Serüvenimize bazı ufak ayarlar ile başlıyorum. ABD ve İngiltere'nin oyun içerisindeki kabiliyetlerini %50, Sovyetler Birliği'nin ise gücünü iki katına çıkartarak oyuna start veriyoruz. Tüm geri kalan ayarlar ise direkt standart ayarlar ve işte başlıyoruz. Hiç masum numarası yapmaya lüzum yok. Sağa sola savaş açacağız. Önümüzde durma cesareti ya da kabiliyeti gösterecek her organizasyonu kırıp geçeceğiz. Arzularımızın barışçıl bir çözümü yok. Bu ülke silahlanmalı ve hamlelerini doğru yaparak zafere direkt koşmalı. Önümüzde takriben 3-4 sene var. 20 yıl sonra yeniden uyanan silahlı kuvvetlerimizi babalarımızın döneminden daha ileriye taşımalı, onların hatasına düşmeden hazır olmalıyız. Seri olmalıyız, kuvvetlerimizi konsantre edebilmeliyiz, kaynaklarımız tükenmeden, topyekün bir harbe başvurmadan amaçlarımızı elde etmeliyiz. Yapacağımız tek diplomasi diğer devletlere tasma takmak, savaş ilan etmek ya da onların teslimiyet törenlerine katılmak olacaktır. Hamlelerimize sanayi atılımları ile başlayacağız. Devlet merkezi planlamasının 4 yıllık sanayileşme hamlesiyle paralel olarak fabrikaların kurulumuna onay veriyoruz. Özellikle ülkenin altyapısının iyi olduğu kuzey, merkez ve doğu kesimlerinde ciddi bir sanayileşme atılımı gerçekleştireceğiz. Alman sanayisi kendi kendine yetebilen, asgari ham madde ile azami üretim rakamlarına ulaşacak kabiliyette olmalı. Kendimizi hızla dünyaya kapatmalı ve buna alıştırmalıyız. Wehrmacht'ın halihazırdaki kara kuvvetleri barış döneminde olduğundan kısmen organize ediliyor. Kara kuvvetlerin başına tecrübeli von Rundstedt'i atıyorum. Ordu hiyerarşisine barış döneminde daha fazla karışmıyor. Şimdilik Rundstedt'in inisiyatifine bırakıyorum. Sanayileşme hamlelerimiz süratle devam ediyor. İşçi sendikalarından harç kuponu olarak aldığımız kaynaklar ile kağıt üstünde sivil, aslen gizli askeri fabrikaları ülkenin dört bir tarafına kuruyoruz. Ah zavallılar. Bir Volkswagen sahibi olacaklarını sanıyorlar.
Alman sanayisi esnek olmalı. Belli sanayi kolları bir araya gelip zümreleşmemeli. Alman sanayisi bir vücut olarak tek parça olabilmeli. Ancak bu yöntem ile Alman mallarının kalitesini koruyabilir, zanaatkar ustalarımızın eserlerini ileriye taşıyabiliriz. Bu yüzden kapitalist dostlarımızın aksine dağınık sanayi tipinde yapılanmaya gideceğiz. Yugoslavya, Hollanda, Bulgaristan, İsveç, İtalya ve Japonya ile yakın temaslarda bulunuyoruz. Çıkarlarımızın çatışmadığı bu ülkelere ileride dirsek dayayabiliriz. 18 Temmuz 1936'da İspanyol İç Savaşı patlak verdi. Bizden yardım isteyen Franco'ya uçak ve malzeme desteği gönderiyoruz. Ayrıca Kondor Lejyonu olarak bazı Alman birimlerini İspanya'ya tecrübe kazanması için sevk ettik. General Walter Krueger komutasındaki Kondor Lejyonu içerisinde 1. Panzer Tümeni ve 41. Dağ Alayı da İspanya'ya Asturias bölgesine sevk edildi. Onları uzun, yıpratıcı ve genelde sonuçsuz çatışmalar dizisi bekliyor. Ağustos 1936'da İspanya geriliminin altında 11. Olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapıyoruz. Luftwaffe ve sivil Alman havacılığı, sporcularımız ve ihtişamlı spor komplekslerimizin organizasyon boyunca gövde üstüne gövde gösterisi yaptıklarına tanık oluyoruz. 11. Olimpiyat oyunları insanların ortak hafızasında asla unutulmayacak bir an olacak. Atılgan bir albay olan Heinz Guderian benimle benzer muharebe teorilerini paylaşıyor. Onu Doktrin Dairesi Başkanlığı'na atadım. Alman zırhlı birliklerinin geleceğini, seyyar muharip birimlerin organizasyonunu o ve onun modern muharebe teorisi üzerine inşa edeceğiz. Alman ordusu hızla genişliyor. 1914'teki gibi amaçsız bir ağırlıkta değil, belli bir prensip üzerine genişlemeli. Genişleyen sanayi ve askeri olanaklarımız, ileri hamleleri yapmamda bana gerekli özgüveni sağlıyor. İlk kartımı açıyor ve Rhineland'a Alman ordusunu sokuyorum. İspanya'daki çatışmalar Mart 1937'de iyice ciddileşiyor. Bölgede bazı anarşistler, üçüncü bir taraf olarak iki tarafa da silah kaldırıyor. Ruhr bölgesinden Berlin'e kadar geniş bir altyapı çalışması yürütüyoruz. 1937 boyunca birçok yeni otoban güzergahı, köprü, elektrik dağıtım ağı faaliyete geçecek.
İngiltere ve Fransa, Rhineland sonrası bize karşı bir savunma ittifakı kuruyor. Kendi topraklarımızda iki alay asker yürütmek bile onlara korku salmamıza yetiyor. Temmuz 1937'de Guderian'ın sunduğu ihtiyaçlar doğrultusunda modern Alman ordusunun vurucu gücü olacak olan Panzer 3 için ihaleyi sonuçlandırıyoruz. Henschel firması MAN ve Porsche firmalarına oranla çok daha iyi bir panzer prototipi sunmayı başarıyor. Mevcut model Panzer 3 olarak anılacak ve 1939 sonuna dek 1400 adet üretilecek. Wehrmacht'ın envanterinin gözbebeği olacak. Panzer 3, zırh, hız, iletişim ve ateş gücünün mükemmel bir birleşimi olarak muharebe alanlarına hakim olacak bir makina. Luftwaffe neden var? Hangi fikrin etrafında şekilleniyor? Neden ulusumuzun kaynaklarını bu pahalı organizasyona gömüyoruz? Neden birkaç keşif uçağıyla yetinemiyoruz? Cevap hayli basit. Hiçbir topunu atmaya gücünün yetmediği kalibrede mermi ve bombaları nokta isabetiyle 500 kilometre uzağa atış yapabilen bir silah düşünün. İşte Luftwaffe budur. Alman Hava Kuvvetleri'nin yegane amacı muharebe sahasındaki düşman birimlerini top ve bombayla tam isabet ile vurmaktır. İşte bu yüzden ulusumuzun alın teri her havalandığında gökyüzü kararıyor. Avusturya sadece dünyaya gelmek için güzel bir ülke değil. Coğrafyası, sanayisi ve askere alınabilecek diğer Almanları barındırmasıyla da harika bir ülke. Alman ordusu evvelden direncini içeriden çökerttiğimiz Avusturya'ya 20 Nisan 1938'de giriyor. Birleşme 24 saatte tamamlanıyor. Japonya'nın Çin üstündeki artan gerilimi Uzak Doğu Asya'da yeni bir savaşın patlak vermesine yol açıyor. Yükselen çatışma ortamı karşısında kısmen desteklediğimiz Çinlileri kenara iterek güçlü Japon İmparatorluğu'nun yanında saf tutuyorum. Askeri ateşe göndererek mevcut muharebeleri etüt edecek, onlardan tecrübe kazanacağız. Scharnhorst ve Gneisenau 2 ay arayla göreve başlıyorlar. Alman donanmasına kattığımız yeni muharebe kruvazörleri, muhripler ve denizaltıları ile adeta Alman açık deniz donanmasının mirasını yaşatıyoruz.
Sentetik akaryakıt, kauçuk ve yakıt silosu projelerine daha fazla kaynak ayırıyorum. Almanya ileride bir ambargo ya da daha benzeri bir kriz ortamı ile karşılaştığında en azından kendisini 18 ay müdafaa edebilecek kadar akaryakıt stoğuna sahip olabilmeli. Yeni motorlu taşıtlarla, panzerlerle, uçaklarla ve muharip gemilerle genişleyen ordumuz için çok çok daha fazla yakıt stoğu yapmalıyız. İngiltere'nin ürkekliğini fırsat bilerek Çekoslovakya'ya giriyorum. Sudetler ve belki çok daha fazlası Almanya'ya katılıyor. Guderian'ın bitmeyen talepleri karşısında Panzer 3 henüz çok yeni olmasına rağmen yetersiz kalıyor. Grille, Stug gibi ara çözümlerin yanında yüksek profil yepyeni Panzer 4 modeli içinde çalışmalara başlıyoruz. Wilhelm Keitel'i yeni Genelkurmay Başkanı olarak atıyorum. Hızla genişleyen Alman ordusundaki eksik organizasyonu, iyice karışmış hiyerarşiyi, karmaşayı düzene sokacak. Silah altına alınma ve eğitim süreçlerini hızlandıracak. Mayıs 1939'da İspanyol İç Savaşı, desteklediğimiz Franco ve onun cuntasının zaferiyle bitiyor. Kondor Lejyonu eve dönüyor. 14 Haziran 1939'da iç karışıklıklarıyla boğuşan Çekoslovakya'ya Alman ordusu bir gece vakti ansızın giriyor. Bohemia yeniden bir Alman toprağı haline geliyor. Çekoslovakya hamlesini şiddetli protesto eden İngiltere ve Fransa'ya karşı İtalya'yı yanımıza katıyoruz. Mihver ittifakı kuruluyor ve Avrupa'daki gücü şimdilik dengeliyoruz. Katlanarak artan zırhlı araç üretimimiz için değerli maden ve mineral eksikliği çekiyoruz. Olası bir ambargoda zırhlı araç üretimimiz, programımız çok ciddi sekteye uğrayacaktır. Ağustos 1939'da Sovyetler Birliği ile envai çeşit meselede anlaşarak İspanya'dan miras kalan gerginliği sonlandırıyoruz. Almanya'nın son 4 yılını sizlere özetlemiş oldum. Bahsettiklerim daha çok şekillendirdiğim Almanya ve onun ordusuna, onların dayandığı fikirlere ve hamlelere dayanıyordu. Bir sonraki bölümde zifiri karanlığa açılan kapıyı yıkarak açacağız.